Merhaba, ben Selma Kat, 1965 doğumluyum. Uzun süredir aslında ben resim yapıyorum. Yani kısa bir dönemde olan bir şey değil bu. İlk önce bir halk eğitim kursuna gittim. Orada bu Hüseyin hocam vardı. O bana çok destek oldu. İşte resimlerimi gördü, beğendi. Dedi ki Selma Hanım, tamam klasiklerde çok iyisiniz ama dedi, bence soyuta geçin dedi. Soyut dedi çok kendi akımınızı, kendi şeyinizi yapıyorsunuz, kendinize ifade ediyorsunuz dedi. Böylece soyuta başladım. Öyle devam ediyor yani şu ana kadar. Bir karma, iki de kişisel sergim oluştu. Sonra buraya bu üçüncü sergimde Kuşadası'na başvurdum. Onlar da talebimi işte resim istediler benden, 6-7 tane. Dediler ki resimlerinize bakalım, biz size geri dönelim dediler. Resimlerime baktılar, beğendiler. Bana gün ve tarih verdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum bana bu imkanı tanıdıkları için. Kadın temalı şeyleri daha çok seviyorum. Onu aktarmayı çok seviyorum.